Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Kotlin'e bakacağız. Ee, bir dili en iyi şekilde öğrenmek istiyorsak onun dokümantasyonundan ilerlememiz gerekiyor. O yüzden bugün, yani bu YouTube kanalında hep beraber dokümanlarına bakacağız Kotlin'in. Şuradan Basics kısmına gelip Basic Syntax'a bakalım. Ee, İlk olarak paket, package tanımlamaları ve importları konusuna bakılmış. Burada diyor ki package ismi e, dosyanın üstünde olmalı. Importlar da aynı şekilde dosyanın üstünde olmalı. Programın giriş noktası main fonksiyonumuzdur. E, bir program main fonksiyondan başlayarak çalışır. E, main fonksiyonu bir string array'i al alıyormuş ve bu da argümanlarımızı oluşturuyormuş. Standart output, yani çıktıyı print, şek print fonksiyonuyla verebiliyoruz. Aynı şekilde println'le de e, bir tane satır atlayarak yazıyor. Standart input için ise, yani kullanıcının girdiği e, değerleri okuyabilmek için ise readln diye bir e, fonksiyonumuz varmış. Daha sonrasında fonksiyon tanımlamaları e, fun'la başlayıp sonrasında fonksiyon ismini, alacağı parametreleri ve dönüş tipini yazıyoruz. Ardından fonksiyon, fonksiyonumuzun gövdesini tanımlıyoruz. Burada int tipinde iki tane parametre alıyormuş ve iki tane, ay pardon, int tipinde dönüş tipiymiş. Burada onu da görebiliyoruz. A function body can be an expression. Fonksiyon body'si işte şu şekilde şurada yazdığımız gibi süslü parantez, parantezlerle yazmak yerine eşittir deyip şu şekilde de yazabiliyoruz. Expression olarak. Return type'ı da çıkarabiliyormuş kendisi buradan. Yani iki nokta int yazmak yerine direkt olarak buradan return type'ın int olduğunu anlıyor aslında Kotlin. Eğer e, dönüş değeri, eğer dönüşte bir şey, bir veri, bir değer dönmüyorsak onu unit ile tanımlıyoruz. Burada görüldüğü gibi sadece bir print işlemi yapılmış ama return ile herhangi bir değer dönülmemiş. O yüzden buraya unit <clears throat> yazılmış. Ama mesela burada return ile a artı b'yi döndüğü için buna int yazmıştı. Aynı zamanda unit'i yazmak zorunlu değil. Bunu atabiliriz. Bu şekilde de fonksiyon tanımlayabiliriz. İşte dönüş tipini buraya yazmadık mesela. Zaten bir şey dönmediği için. Değişkenler konusuna bakacak olursak Ee, val ve var olmak üzere iki tane değişken tanımlayabiliyoruz. Val keyword'ünü e, sadece bir kere değer ataması yapılacaksa o değişken üzerinde o zaman kullanıyoruz. E, bunlar immutable, yani değiştirilemez ve sadece okunabilen lokal değişkenlerdir. E, initialization yani başlatmadan sonra tekrardan değer atanamaz. Örneğin <clears throat> burada val tipinde bir x tanımlamışız, int tipinde ve beş atamışız. Bunun değeri beştir. Buna daha sonrasından gelip de x eşittir on değer atamak istersek atayamayız. Çünkü val değerler tekrardan atanamaz. Val değeri tekrar değer atanamaz. Var keyword'ünü ise, anahtar kelimesini ise tekrardan değer, tekrardan değer atanabilen değişkenler için kullanıyoruz. Bunlar değiştirilebilir değişkenlerdir ve initialization'dan sonra değerleri değiştirilebilir. İşte burada görüldüğü gibi int'e beş, yani x'i int beş ile başlatmış, var olarak tanımlamış. Daha sonrasında bir değerini bir artırmış. Ee, Kotlin e, <clears throat> direkt e, Kotlin aslında otomatik olarak e, buradan tip çıkarımını yapabiliyor. Yani val x eşittir beş deyince aslında Kotlin e, buradaki beşi görüp x'in int değerinde olduğunu anlayabiliyor. Dolayısıyla direkt olarak şu şekilde int yazmamıza gerek kalmıyor. Yazsak da aynı şey, yazmasak da aynı şey. Sonuçta Kotlin onu anlayabiliyor yani. You can use variables only after initializing them. Sadece e, başlattıktan sonra değişkenleri kullanabiliyorsunuz. E, tanımlarken başlatabilirsiniz bu değişkeni ya da ilk önce değişkeni tanımlayıp sonradan başlatabilirsiniz. Ama eğer ilk önce değişkeni tanımlayıp sonradan başlatmak istiyorsanız tabii ki de burada yazdığı gibi değişkenin tipini belirtmelisiniz. Int diye belirttiği gibi tabii ki. Örneğin burada bunu silersek ve tekrar çalıştırırsak ya başlatın diyor bunu burada ya da açık olarak bir tip yazın diyor. Şu şekilde.
Değişkenleri top level'da, yani en üst seviyede de tanımlayabiliyoruz. Burada yazdığı gibi mesela pi sayısını üç virgül on dört diye tanımlamış. X'i de sıfır diye tanımlamış. Yani bunları aslında istediğin yerde tanımlayabiliyorsun. Örneğin bunu buradan kesip buraya da yapıştırabilirsin. Hiçbir fark yok yani. Sınıf oluşturma. Bir sınıf oluşturmak için class keyword'ünü kullanıyoruz. Class shape. Ee, bir class'ın içerisindeki property'ler, yani değişkenler diyebiliriz. Ee, declaration'ında ya da body'sinde tanımlanabilir diyor. Yani şuradaki construct, şuradaki e, buradaki parantezin içerisine bir class'ın property'lerini yazabiliyoruz. Aynı zamanda body'sinin içerisine de yazabiliyoruz. Property. Bunlar property'dir. <clears throat> Varsayılan constructor parametreli. The default constructor with parameters listed in the class declaration is available automatically. Ha. Eğer bir sınıfı bu şekilde parametreleriyle tanımlıyorsak bunun constructor'ı otomatik olarak oluşturuluyor aslında. Ve biz de herhangi bir yerde bu sınıftan bir obje yaratacağımız zaman direkt olarak onun constructor'ına veriler atayıp başlat yaratabiliyoruz aslında bu e, objeyi. E, sınıflar arasındaki miras, yani hiyerarşi, kalıtım aslında iki noktayla belirtiliyor. Yani burada shape sınıfı rectangle sınıfının üst sınıfı. Yani aslında rectangle shape'i miras alıyor. Extend ediyor Java'daki deyimiyle. Normalde class'lar e, varsayılan olarak final, yani e, miras alınamaz. Onları eğer miras alınabilir yapmak istiyorsak open'la onları işaretlemeliyiz. Yani burada eğer buradaki open'ı silersem, silebiliyor muyum burada? Silemiyorum sanırım. Buradaki eğer open olmasaydı bunu bu şekilde miras alamayacaktık. E, miras alabilmemizi sağlayan open keyword aslında. Ve mesela rectangle'ı başka bir sınıfı sınıfa miras vermek istiyorsak buna da open keyword'ünü başına getirmeliyiz. Eğer yorum satırı yapmak istiyorsak bir satırı ya bu şekilde tek satırlık yorum satırı ya da bu şekilde ve bu şekilde birden fazla satırlı yorum satırı yapabiliriz.
Ee, bir değişkenin string'in içerisinde kullanmak istiyorsak burada görüldüğü gibi şu dolar işareti ve sonrasında da değişkenin kendisini yazıyoruz. Eğer bir string'in içerisinde arbitrary expression dediği şey sanırım şu oluyor. Yani replace bir fonksiyon kullanmış. Bunu kullanmak istiyorsak da dolar işaretinden sonra süslü parantez açıp fonksiyonu yazıp sonrasında süslü parantezi kapatıyoruz. Yanlış bir şey yaptım. Hı. Şu şekilde. Conditional expressions. Burada da if else koşulları var. Ee, burada işte bir iki tane kendisine gönderen iki tane int sayının maksimumu maksimum olanı döndüren bir fonksiyon yazılmış. Burada if a b'den büyükse a maksimumdur. Onu döndürüyor. Eğer değilse b, yani a b'den küçükse ve eşitse b'yi döndürüyor. If Kotlin'de e, expression olarak da kullanılabiliyor. Yani <clears throat> şurada yazdığımız şeyle şuradakiyle şuradaki aslında aynı şeyler. Burada da if a b'den büyükse, yani if if'in içerisi doğruysa şurayı döndür, değilse şurayı döndür gibi. For loop. Burada Kotlin'de for loop'u şu şekilde yapıyoruz. Bir tane listemiz var ve bu listenin içerisindeki itemları tek tek dönüyoruz. Tek tek yazdırıyoruz. İlk önce bir liste yazıyoruz. Şuraya items. Listenin elemanlarının neye atanmasını istiyorsak onu da buraya yazıyoruz. Item. Mesela burada item in items. Yani items listesindeki itemları tek tek bu değişkene, bu item değişkenine ata, daha sonra onu yazdır diye. Ya da şöyle yapıyoruz aslında. Items'ın içerisindeki indisleri tek tek index değişkenine atıyoruz. sıfır, bir, iki gibi. Daha sonrasında işte ona items'ın sıfırıncı elemanı, items'ın birinci elemanı gibi erişiyoruz aslında. While loop nasıl yapıyormuşuz? Burada items list of, tamam. İndeksi sıfırdan başlattık. Listenin eleman sayısından küçük olduğu sürece içerisini gez. İçerisinde e, ilerle. Ne zaman bu eşitlik sağlanmıyorsa buradan çık. Onda while, normal bildiğimiz while döngüsü aslında. When expression. Bu Java'da olmayan bir özellik sanırım. Şu şekilde.
Bir objenin e, tipini ya da neye eşit olacağını, olmayacağını gibi e, özelliklerine bakabiliyoruz aslında bu when expression'la. Örneğin bu içerisindeki obje any tipindeki bir obje. bir ise int, değer, int değerindeki bire eşitse one dönüyormuş yazı olarak. Hello ise bu obje greeting dönüyormuş. Long tipinde bir obje ise long dönüyormuş. Eğer string değilse not a string dönüyormuş. Ya da herhangi bir şeyse, bunların dışındaki herhangi bir şeyse unknown dönüyormuş. Range ise e, Kotlin'de aralıklar in operatörüyle e, kontrol edilebiliyor. Örneğin x'e on, y dokuz atamış. Eğer on bir ile dokuz artı bir onun arasındaysa, on bir ile on arasındaysa fits in range yazıyormuş. Yazdıralım bakalım. Fits in range, yani burası doğru. Ee, şurada yazdığımız değer dahil ve şurada yazdığımız değer de dahil. Yani mesela örneğin y'ye eğer biz sekiz atasaydık bu fits in range yazmayacaktı. Çünkü y artı bir dokuz olduğundan, y artı bir eşittir dokuz olduğundan, onda bir ile dokuz arasında olmadığından buraya girmedi. Bir değişken, bir number'ın range'in dışında olmadığını kontrol etmek için A B C şeklinde listemiz varmış. Eksi bir ile eksi bir, sıfır ile last index üç, sıfır, bir, sıfır, bir, iki. Eksi bir sıfır ile iki arasında değil. Doğru. O zaman burası yazacak. Eksi bir is out of range yazacak. Burada listin size'ı üç. Listin indisleri burası aslında şuna karşılık geliyor. Şu şekilde sıfır, iki. üç bunların aralığında değil. O yüzden burası doğruyu buraya da yazacak. Iterate over a range. Eğer bir for döngüsünü istediğimiz sayı kadar çağırmak istiyorsak for x in bir ile beş aralığında print x şeklinde yazabiliriz. Ya da e, bu şekilde x'in artış miktarını belirleyebiliriz. Ya da Nereye kadar azalacağını belirleyebiliriz. Örneğin bu birden başlıyor, ona kadar gidiyor. Üçer üçer artıyor. Yani bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde gidiyor. Ee, burada da dokuzdan başlıyor, sıfıra kadar gidiyor. Üçer üçer azalıyor. Görelim hemen. Görüldüğü gibi bir, üç, beş, yedi, dokuz. Bu da dokuzdan başlamış. Üçer üçer azalmış sıfıra kadar. dokuz, altı, üç, sıfır. Collection dediğimiz şeyler var. Yapılar var. Ee, bir collection. Örneğin buradaki collection list. Ee, for döngüsünde gördüğümüz gibi bir collection içerisinde iterate edebiliyoruz. Items in item şeklinde. Ee, in ile bir collection içerisinde o obje var mı yok mu diye kontrol edebiliyoruz. Örneğin when orange objesi items'ın içerisinde var mı? Varsa bunu yaz. Apple, yoksa devam et. Apple objesi items'ın içerisinde var mı? Varsa bunu yaz. Eğer Apple objesi varsa bunu yazıyor. Devamını yapmıyor görüldüğü gibi. Ama eğer yoksa devamı, devamını okuyor, devamına bakmaya baş, devamına bakmaya başlıyor. Görüldüğü gibi. E, collection'ları filtrelemek ya da maplemek istiyorsak lambda expression'ları kullanabiliriz. Örneğin burada bir banana, avocado, apple, kiwi fruit meyvelerinin bir listesi yapılmış. Bunu filtreli, filtreliyoruz ve A ile başlayanları filtreliyoruz. Yani A ile başlayanları alıyoruz. Daha sonrasında sorted by it yapıyormuşuz. Map it to uppercase yapıyormuşuz. Sonra for each println it de yapıyormuşuz. Şimdi ilk olarak tek tek gidelim. Bunları yapmadığımızı düşünelim. Ve yazdıralım. Hoppa. Bu fonksiyon <clears throat> bu değeri fruits'in içerisindekini değiştirmiyor aslında. Yeni bir e, liste yaratıyor. O yüzden bunu bir şeye atamamız gerekiyor. Ya direkt bunu yazdırabiliriz. Şöyle yapalım.
Şöyle yapalım hemen. Hı, bunu yazdıralım. Görüldüğü gibi A ile başlayanları e, filtreledi ve avocado apple kaldı geriye. Şimdi şunu ekleyelim. Sorted by it. Bu ne yapıyormuş? Avocado apple. Görüldüğü gibi avocado birinci, yani sıfırıncı indekste, apple ikinci indekste, birinci indekste pardon. Ee, pardon. Şimdi Apple öne geldi. Avocado birinci indekse geçti. Bu da sıralamamızı sağlıyor. Ee, P yani A ikisinde de aynı. P V'den alfabetik olarak önce geldiği için Apple birinci sıraya geçti. Sıfırıncı indekse geçti. Daha sonrasında avocado geldi. Map uppercase ile ne yapıyormuşuz hemen bakalım. Ee, büyük harflerle yazıyor bunları. For each println it ile de e, en sonda bunları yazdıracak aslında. Şu şekilde. Tamamdır. Bu şekilde lambda fonksiyonlarıyla e, biz collection içerisinde istediğimiz e, istediğimiz şekilde hem filtreleme, sıralama, map etme gibi işlemler yapabiliyoruz aslında. Eğer bir değişken null değerini alabilecekse ona e, nullable diyoruz. Null olabilir anlamında. Ve tanımlarken onun onun tipinden sonra şöyle soru işareti koyuyoruz. Örneğin burada int dönebilir ya da null dönebilir gibi. Mesela burada parseInt fonksiyonu nullable bir, nullable bir, nullable bir fonksiyon ee, ve içerisindeki string int'e parse edilemiyorsa null dönen bir fonksiyon. Print product iki tane argüman almış. İkisi de string. X'e argüman biri parse etmeye çalışmış int'e. İkinci parse etmeye çalışmış.
X null'dan farklıysa ve y far, null'dan farklı x null'dan farklıysa ve y null'dan farklıysa bunları x çarpı y şeklinde yazabiliyoruz. Çünkü bunların ikisi de null olmadığını burada kontrol etmiş oluyoruz aslında. Normalde şu şekilde x çarpı y'yi yazamayız. Hata verecek muhtemelen. Diyor ki bu çarpma işlemini kullanıyorsun ama bunların iki tarafındaki bu çarpma işleminin iki tarafındaki değişkenler null olabilirler. Mesela örneğin dokuz çarpı null ifadesi bize aslında mantıklı gelmez. Çünkü bir sayıyla bir null'ı çarpamayız yani ya da null çarpı null da olabilir. Bu da saçma bir e, manaya geliyor aslında. O yüzden burada bunlar null mı değil mi diye kontrol ediyoruz. İkisinin de null olmadığını null olmadığına emin olduktan sonra çarpma işini yapabiliyoruz. Çalıştıralım ve görelim. Ya da işte <clears throat> x nullsa return edebiliyoruz. Y nullsa return edebiliyoruz. Eğer x ve y null değilse buradan if'lere girmeden aşağı inerler ve bunu çalıştırırlar. Type checks and automatic casts. Ee, is operatörü bir tipin, bir type'ın instance'ı mı değil mi diye onu kontrol ediyor aslında. Örneğin burada any tipinde bir obje gelmiş. Bu obje string mi? Eğer string ise bu objenin length'ini dönüyor, dönüyoruz. Eğer obje string değilse null dönüyoruz. Örneğin burada obje string'den farklıysa null dön. Değilse, yani aşağıdaki devam ettiği durumda objenin length'ini dön. Ki aşağıya sadece ve sadece string olduğu durumda iner. Ya da obje string mi ve objenin length'i, yani string'in uzunluğu sıfırdan büyük mü derken burada da eğer bunun ikisi de sağlanıyorsa objenin uzunluğunu dön, sağlanmıyorsa null dön.
Evet arkadaşlar, e, Kotlin'de beraber dokümantasyondan Basic Syntax konusuna baktık. Ben de sizinle beraber aslında tekrardan bir gözden geçirdim e, bu Basic Syntax konusunu. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.